Arkadaşlar Ömer abi arabayı bizim için özel olarak hazırladı. Bu gezinti için e, bizi birçok sürpriz bekliyor. Sürprizlerin ne olduğunu bilmiyorum. Nereye gideceğimizi bilmiyorum. En ufak bir fikrim var mı? Yok. Fakat Ömer abinin de bir fikri olmayabilir. Bu da böyle bir sürpriz olabilir. Böyle özel aracıyla gideceğiz. Züleyha içeri geçti. Bu onun taksicilik yaptığı aracı. Ee, bu şekilde. İşte o geliyor. Alemin kralı. Abilerin abisi, babaların babası.
Nasılsın abi?
Abi ben süperim. Sen nasılsın?
Mükemmel abi, çok teşekkür ederim.
Seni bugün biliyoruz.
Bugün biliyorsunuz sizlerin özel gününüz.
Kesinlikle.
Senle yenge.
Aynen öyle.
And, uh, umarım çok güzel bir gece geç- geçiririz. Güzel bir gün geçiririz.
Sana emanetiz abi.
Size sürpriz yapıyorum.
Kendimizi sana emanet ediyoruz.
Yani size sürpriz yapıyorum. Tamam.
Evet.
Düğününüze gelemediğim için özür diliyorum. Ve bu düğününüzü e, tekrar kabul etmek için.
Özrünü kabul edeceğiz. Bu gece karar vereceğim abi. Özrünü kabul edeyim mi etmeyeyim mi? Ona göre performansına bağlı.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Tamam.
Performansına göre beni ödüllendirirsen memnun kalırım.
Aa.
Ödüllemezsen canın sağ olsun. Hiç önemli değil.
Aa.
Tamam.
Aa.
Önemli olan ikinizin mutlu olması.
Eyvallah abi.
Gönülden, e, candan istiyorum. Tamam.
Tamamdır abi.
Bakacağız.
Tamam.
Let's go.
Let's go. Arkadaşlar uzun bir yolculuktan sonra sonunda Londra'ya gelebildik. <laughs> Yolculuğu sormayın. Anlatamam, yaşanır.
Benim biraz başım ağrıyor.
Başın ağrıyor değil mi? Ömer abi ne yapıyorsun?
Işıkları kapattım.
He tamam. Bizi nereye götüreceksin Ömer abi?
Sizi abi e, gördüğünüz gibi şu anda Shard'a geldik.
Şart burası.
Shard burası değil. Biraz da ileri yürümemiz lazım.
Dikkatli ol, bisikletli var.
Arabayı buraya park ediyoruz. Gördüğünüz gibi.
Tamam abi. Buraya park etme şansımız var değil mi? Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
İyi tamam, hadi gidelim abi. Nasıl buldun hemen dışarıda ha? Aha geç.
Hemen geçin. Arkadaşlar dikkatli olun. Ee,
Ömer abi İngiliz İngiltere sokakları hakkında bilgi vermek ister misin biraz?
İngiltere sokakları şu anda e, şunu söyleyeyim. Herkes özgürdür burada. Herkes istediği gibi e, çırılçıplak soyunamaz.
Ben burada çırılçıplak soyunabilir miyim?
Ancak e, şöyle olabilir. Soyunursun ama e, yok başına bir şey gelmez.
Başıma bir şey gelir.
Millet sana güler. Dalga geçer.
Komik duruma düşerim.
Komik duruma düşersin ama tabii ki kilodunu çıkartmaman lazım. Kilot üzerinde durması lazım.
Kesinlikle.
Yoksa seni tutaklarla cezaevine götürürler. Onu unutmayın.
He anladım. Cezası var.
Cezası var.
Anladım.
Onun için arkadaşlar gördüğünüz gibi şu hayat kadınların hayatı bak.
Evet.
Kadın para işte e, şey yapıyor. Burada insanlar böyle, hayat yaşları böyle.
Evet.
Gelenin soru gidenin, gelen giden kimse birbirini rahatsız etmiyor.
Evet.
Herkes özgürdür burada.
Başka?
Ee, burada özgür bir yerdeyiz, özgür bir ülkedeyiz. Bu da çok güzel bir şey.
Kesinlikle.
Ee, biz hemen şu bizim şadı bulalım. Şad nerede? Daha önce dışarıdan mı?
He.
Dışarıda geldin mi? Bura- buraya.
Ha, buraya mı geldim? Tabii geldim.
Kaç kere geldin?
Vallahi ben e, dediğim gibi ya, ben buraya bayağı, e, e, belki iki defa geldim.
Giriş ücreti ne kadar?
Yeşil ücreti o zaman hatırlamıyorum ama şimdi ucuz. Ucuz gibi gördüm bana.
Vallahi.
He, ucuz vallahi.
The Shard zamanında Avrupa'nın en büyük kulesiymiş abi.
Yok ya?
Evet. Ama şimdi Ruslar, Dubai'ler falan öne geçmiş. Ya tabii ta- tüm dünyada demek istiyorum.
Ee,
Aha giriş burası abi.
burası mı?
Vallahi şu kadınlar bizi bakacak ha. Hatırladın mı burayı hayatım?
Hatırlıyorum.
I booked the appointment for today, uh, three of us. But unfortunately, I didn't have, I did not receive any email. But surname is Farat. F A R R A T. F No, F A R A T. F for France, A for Alpha, R for Romeo, A for Alpha, T for Tango.
Do you have a reference code?
Sorry?
Any reference code?
And the reference, there was no reference.
Arkadaşlar Ömer abi bizi daha önce de geldiğimiz dışarıda getirdi. Ee, bu ince davranışın için çok teşekkür ederim Ömer abi. Sen çok kibar, nazik ve düşünceli bir adamsın.
Çok teşekkür ederim. Böyle düşünmem bile benim hakkımda bu itibatı
Bu düşüncelerimiz sadece yüzde biriydi.
yüzde biri bir de ay.
Tabii tabii tabii.
Tamam. Evet.
Şimdi asansöre bineceğiz.
Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Burada şu anda Shard'a gidiyoruz. Yukarı çıkacağız. Bu da asansör. Ta Shard'ın he, asansör.
Bu asansör mü?
Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz şu anda e, asansörün içindeyiz. E, gideceğiz yüksek e, olabildiğin kadarca en tepeye gidiyoruz. Londra'yı ayaklarımızın altında. Londra'nın bütün görünümü, gece görünümü, gece hayatı, gece ışıkları ve muazzam e, e, bir görünümle karşı karşıya e, bırakacağım sizi. Arkadaşımız Salim bunu size e, kamerayla etrafı üç yüz altmış derece gösterecek.
Elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Ve he, çok güzel bir e, çok teşekkür ederim.
Senin rehberliğinde, senin önderliğinde.
Çok teşekkür ikinci bir asansör, ikinci bir e, e, şey bölümde e, Shard bildiğim kadarıyla e, en az elli, elli, elli iki kat var.
Yok.
yetmiş, yetmiş bir,
yetmiş bir kat olmalı.
yetmiş mi?
yetmiş bir kat.
Pardon arkadaşlar, ben yanlış e, size e, bilgilendirdim. yetmiş beş yetmiş kat arasında e, yükseklikte bir bina. E, her tarafı e, camlı ve e, katmanlı olarak.
Camlarla kaplı, evet.
Sahibi kim biliyor musun?
Buranın sahibi de Arap.
Katarlılar.
Katarlı.
Kaç tane cam var ben biliyorum. on bir bin tane.
Kaç tane? on bir bin tane mi?
Evet.
Wow.
Gelmiştik ya o zaman.
O zaman yani hatırlıyorum.
Şu an güncel olarak dünyanın en uzun altmış yedinci kulesi.
Bilgilerinizi o zaman aldınız.
Binası, binası.
Burası mı? Wow. Yani arkadaşlar görüyorsunuz çok muazzam bir yer.
Anlatmaya
Ee, yani e, biraz sonra e, göreceğimiz görüntüyle de e, bu şok olacaksınız.
Şok olacağız. Çıldıracağız, kafayı yiyeceğiz.
Ha tabii.
Arkadaşlar size sıkıcı bilgileri verdim zaten.
Arkadaşlar
Zaten daha önceden de buranın videosunu çekmiştim. Ömer abiyle gelmek de kısmet oldu. Evet Ömer abi, şöyle manzaraya karşı alayım seni. Arkanda Tower Bridge köprüsü.
abi
Şöyle alayım seni abi.
gördüğünüz gibi Tower Bridge e, şey köprüsü Londra'nın en meşhur ve en popüler e, köprüsü.
Köprüsü. En eskisi miydi abi? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum ama.
E, eskiden eskiydi, köprüydü. Eskiden eskiydi, köprüydü. Ama buna e, demolasyon yapmışlar.
Evet.
Demolish yani biraz daha e, upgrade yapmışlar.
Evet.
Biraz daha e, mükemmel ışıklarla, ışıklandırmayla.
Yeni, yenilediler onu. Evet.
E,
Ve İngiltere'nin açılır kapanır ilk köprüsü.
evet, aynen öyle.
Hiç açıldığına şahit oldun mu?
Aşırıdan ben şahit olmadım, görmedim ama he, ama ortadan ikiye açılıyor.
Ben de şahit olmadım. Evet. Tabi tabi görenler var ya, gerçekten açılıyor.
Böyle bir papatya şey gibi, e, bir kapak gibi ikiye ayrılıyor. Ondan sonra altından da yüksek gemiler geçiyor ortasından.
Aynen öyle abi.
Ondan sonra da arkadaşlar gördüğünüz işte bu gemiler bir müze, gemi müzesi.
Şu e, savaştan kalma bir gemi.
He, o müze gemisi. İnsanlar gelip geziyor.
Pearl, Pearl Harbor Savaşı'ndan.
Aynen orası bu. Bu arkadaşlar bu gördüğün bu e, e, o, e, daha çok e, o oteller, e, istasyonlar, yeraltı istasyonları, ofisler, anlıyor musun?
Kültür merkezleri, müzeler.
Kültür merkezleri, ondan sonra yani aklına ne geliyorsa bu gördüğünüz karşı taraflar da yine aynı şekilde.
O gemi de savaştan kalan bir gemi.
Evet.
Aynen.
Gördüğünüz bu karşıdakiler de e, Banka Street diyorlar. Bank Street. Bütün e, U K'de e, Avrupa'nın ve international uluslararası bankaların hepsi birleştiği bir yer varmış. Orada, oranın ismi de Bank Street diyorlar.
Evet, nehrin adı da Thames Nehri.
Oraya girdim. Yani nehrin ismi de Thames River.
Yeah.
Thames River e, meşhur bir river'dır. Bu Londra'nın her tarafına gidebilirsiniz.
O tarafından.
Arkadaşlar batı tarafı bu taraf. Heathrow'ya gittiğinde zaman Heathrow havalimanı bu taraftan gidiliyor.
Evet.
Arkadaşlar bu gördüğün o bütün köprülerin hepsinin ayrı ayrı isimleri vardır. London Köprüsü var.
Evet.
Ee, Westminster Köprüsü var.
Westminster Köprüsü var.
Eglinton Köprüsü var.
Milenyum var.
Millennium.
Vauxhall, Vauxhall Bridge var, köprüsü var.
Millennium var.
Millennium Köprüsü var.
Millennium Köprüsü aynı zamanda çeliktendir.
Albert, aynı Albert Köprüsü var. Albert bu İngiltere'nin kraliyet.
Albert ikinci adın, oh be.
Benim ikinci ismim Albert. Arkadaşlar yani e, anlayacağın burada hayat, evet, karşıda Londra'yı görüyorsunuz.
Karşıda London Eye var.
Büyük dönen şey var ya, pembe.
Evet, Battersea Power Station'ı görebiliyoruz buradan.
Pembe olanı. Ehe, Battersea Power Station, o da da ayrı bir e, muazzam bir yerdir. Arkadaşlar bu gördüğün e, Londra sabaha kadar böyle hep ışıklıdır. Hep böyle güzel görünümlüdür. Mükemmel. Yani aynı bir ikinci bir gündüz vakası diyebiliriz.
Londra hiç uyumuyor diyebilir miyiz?
Londra yüzde e, Şöyle diyebilirim. Yüzde elli uymuyordur. Bu da işte gördüğün gibi e, karmaşık bir nizami e, e, şey, şey olarak
Şehir planlaması.
şehir planlaması, apartmanlardan, binalarından, evlerden, caddelerden, yani aklına ne görse parklarından, anlıyor musun?
Evet.
Şimdi gece olduğu için ışıkları olarak sen e, tahminen görebiliyorsunuz muazzam bir şey olduğunu.
Evet.
Şu gördüğünüz kırmızı ışık, ışıklar var ya arkadaşlar.
Evet.
Şu gördüğünüz o kırmızı ışıklar hepsi inşaat e, e, halinde, inşaat e, halinde olan binalar.
Ha, bitmemiş hali daha.
He, bitmemiş hali.
Evet.
Hani onları niye?
Birçok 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 bitmemiş bina var Ömer abi.
Aynen. Arkadaşlar niye bu kırmızı ışık koyuyorlar? Çünkü uçak hani kısa e, e, alçak uçtuğu zaman yüksek binalara çarpmasın diye.
Kesinlikle çok iyi bir önlem.
E, onun için bu ışıklar, kırmızı ışıklar bir e, uyarı sinyalıdır, bir görünümdür, bir iz, izlenimdir, bir pilot tarafından daha çok dikkat çekilsin diye tabii farkındalıktır.
Bir farkındalıktır.
Onun için arkadaşlar şu gördüğünüz işte Londra sokakları, bak caddelerini görüyorsunuz.
Evet.
Çok sakin. Trafik mrafik yok. Herkes eve çekildi çoğu.
Aynen öyle.
Ama hayat dediğin gibi yüzde otuz, yüzde kırkı devam ediyor gece. Burası da arkadaşlar doğu kısmına geçiyor. Doğu Londra bu taraf oluyor.
Evet. Buralarda neler var abi ikonik olarak?
Abi Doğu Londra genellikle arkadaşlar Doğu Londra'da e, olmayan bir vukuat, olmayan olay yoktur.
Belalı bir yer diyorsun.
Doğu Londra eskiden e, gangster çetelerin olduğu e, ve savaşın olduğu, uyuşturucu, fuhuşluk olmadığı, yani olduğu yerlerden biridir.
Anladım.
Ama güvenlik yönünden e, eskiye göre daha daha e, şey iyidir. Güvenlik, her tarafa kamera vardır. Şu anda e, gördüğünüz gibi Doğu Londra biraz daha fakirlerin, böyle insanın dar geçirdiği insanların yaşadığı bir yerdir.
Oraya gitmeyi öneriyor musun? Başımıza bir şey gelir mi orada?
E, orada saat ondan sonra tavsiye etmiyorum herkes kimseye. Ondan sonra kimse sokağa gitmemesini ve orada dolaşmasını tavsiye etmiyorum.
Güzel.
Çünkü e, ben bir taksici olarak orayı çok gezdiğim için neler döndüğünü, neler olduğunu da biliyorum. Her türlü olay vukuat oluyor.
Evet.
Onun için arkadaşlar kimseye tavsiye etmiyorum Doğu Londra'ya gece ondan sonra. Ama Londra'nın merkezi, doğu, batısı, kuzeyi, kuzeyi, batısı, güneyi ben tavsiye ederim. Güvendesiniz diyelim ama yüzde doksan dokuz, yüzde bir hani olur ya.
Evet. Bir pay bırakmak gerekiyor.
Tabii, pay bırakmak gerek.
Tabii. Ömer abi niye döküyorsun biranı?
Thank you.
Ömer abi biranı neden döktüğünü öğrenebilir miyim?
Is it okay?
All good.
Thank you very much. I really appreciate that. Uh, please have a tissue. At the, uh, sure. Okay. I just Thank you very much.
Ömer abi, öncelikle bizi dışarıda getirdiğin için sana çok teşekkür ederim.
Önemli değil abi.
Bu gece daha yeni başlıyor.
Aynen öyle.
Ama ben bu videoyu biraz kısa tutmak istediğim için bu videoyu bugün burada bitireceğim. Videonun devamını izlemek isteyenler bizi dört gün daha beklemek zorundalar. Çünkü diğer bölüm dört gün sonra gelecek.
Aynen.
Buradan arkadaşlara kanalımıza abone olmalarını, videoyu beğenmelerini söyler misin?
Arkadaşlar e, e, biliyorsunuz Mahallem e, e, Production e, e, açıldığı günden beri ben de sizin gibi böyle izleyici olarak mahallemin gerçek keş, e, keşfeden, e, bunu onaylayan, kendisi bu her, e, bu olayı canlı canlı hepimize YouTube'da paylaşan değerli arkadaşımız Salim e, Production sahibi olarak kendisine çok çok teşekkür ederim. E, e, gerçekten de tanıştığımda çok memnun kaldım. Onun her türlü programlarını hiç kaçırmıyorum. Her gün canlı, her gün farklı heyecan, farklı bir yapıda, farklı bir e, macera hep bizi bekliyor. Ve o programlarını izlemekten de çok zevk duyuyorum. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Mahallemin lütfen her gün en azından haftada bir iki defa bir göz atın. İnan ki ne söylemek istediğimizi anlarsınız. Çünkü görmek istediğiniz hayatı, mesela Londra'yı görmek isterseniz, Londra'nın hakkında ne görmek istiyorsunuz, ne söylemek isterseniz hepsini mahallemde bulabilirsiniz. Mahallem tam güzel bir e,
Tam bir mahalle.
nasıl?
Tam bir mahalle.
Tam bir mahalle. Yani anlayacağınız e, her şeyi e, dolu dolu yaşayacaksınız.
Another good evening, ladies and gents. Just making you aware this floor is closing in five minutes.
Her şey gerçektir. E, aradaki hiçbir taklit olmayan
Please finish your drinks, as we do not allow any drinking
Beş dakika var.
e, gerçekleri, hepsi gerçekleri ifade eden, e, insanlara heyecan veren bu değerli e, arkadaşımızı e, hepinizin de e, sizin onu takip etmenizi e, rica ediyorum.
other than this floor and start making your way to level sixty-eight. Thank you.
Çünkü gerçekten e, genç bir arkadaşımız. E, e, böyle bir şeyi ben e, kendimce e, bütün işlerimi, güçlerimi, çevremi, arkadaşımı bırakıp onlarla bugün güzel bir günü geçirmek istedim. Çünkü bu,
Ben birçok düğün hediyesi aldım ama böyle bir hediye hayatımda ilk defa alıyorum. Gerçekten benim hayatımda unutamayacağım bir insansın abi.
Teşekkür ederim.
Eminim Züleyha da seni unutamayacak hiçbir zaman.
teşekkür ederim. En azından öyle düşündüğünüz için.
Bundan yirmi yıl sonra da ben bana sorduklarında bu anı anlatacağım onlara.
Hmm, çok mükemmel, çok mükemmel.
Tabii kesinlikle. Hatta YouTube'da da zaten kanıtı var.
Arkadaşlar,
Direkt YouTube'dan izleteceğim.
hmm, E, çünkü Salim kardeşim, e, siz zaten e, kalpten ve candan ve arkadaşlıktan daha öte, daha öte diyorum bak.
Evet.
E, çok anlamlı ve sizi o şekilde görüyorum. Anladın mı?
Teşekkür ederim. Bil mukavele.
Yani bir kardeşi bırak, kardeşten daha iyileri e, kişilik olarak, insan olarak e, ve insancıl yönlerini gördüğüm için ne olursa olsun onlar benim kalbimi kazandılar ve ondan dolayı onlara e, bu günümü, bu zamanımı onlara ayırmak istedim. Bir de onlar evlendiği için ve bunlara başarı dilemem için gerekiyor. Gitmediğim için çok e, pişmanım. Çünkü şöyle e, bazı aile nedenlerden dolayı bir türlü e, buradan tutup da e, benim arkadaşımın düğüne gitmediğimden dolayı kahroluyorum. Gitseydim, hani o da ona eşlik etseydim daha çok iyi bir moral oldu. Ama dedim ben bunu muhakkak dedim. Bu arkadaşlarımızı, iki tane genç kardeşlerimizi evlendiler, dünya evine girdiler ve onları buraya getirip o bu muazzam manzarayla karşı karşıya bırakmak, güzel bir ortam yaratmak. Ondan sonra da buradan çıkıp gideceğiz. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Tatlımızı yiyeceğiz.
Tatlı yiyeceğiz.
Konuşacağız.
Sohbet edeceğiz.
Ondan sonra sohbet edeceğiz. Oradan da takılacaksak başka yerlere takılacağız.
Planlarımızdan bahsedeceğiz.
Yani bugün anlayacağınız arkadaşlar,
Kulaba gider miyiz bugün?
klaba istese de onları da klaba da götürürüm.
Kumar oynar mıyız?
Ee, en, her kumar e, ben o yönden e, pek e, yanaşmıyorum.
Kapanıyor kapanıyor.
Ben e, istiyorum, benim e, arkadaşlarım istiyorsa kumara, onlar için de giderim.
Yok, sadece şaka yaptım. Seni denemek istedim.
Evet. Giderim. E, onları eğlendirmek için ne gerekiyorsa onu da yaparım. Hiç önemli değil.
Teşekkür ederiz.
E, yeter ki istesinler. Ve e, arkadaşlar sizi gerçekten tebrik ediyorum tekrar. Sizin e, mutlu olmanızı, iyi bir gelecek, güzel bir gelecek sizi bekliyor. Ve inançlı olmanız gerekiyor. Birbirinize bağlı kalmanız gerekiyor.
O gelecekte yeri garanti olan insanlardan biri de kim biliyor musun?
Kim?
Sensin.
Ha, teşekkür ederim. En azından düşündüğün için.
Bizi o şu an bahsettiğin gelecekte yanımızda görebilirsin abi.
Teşekkür ederim. Onu düşündüğün için, e, düşündüğünüz için arkadaşlar, e, böyle insanlara zaman ayırmak gerçekten benim için çok e, çok şanslıyım.
Seni hiçbir zaman unutmayacağız.
Çünkü en azından hani yakınlarında, yanında yapmacık, taklit, menfaat olmayan insan var. Anlıyor musun? O şekilde doğal olarak çok mutlu oluyorum. Ve bu insanların yani e, içi neyse dışı da aynıdır.
Kesinlikle.
Ve ondan dolayı çok e, müteşekkirim. Ve onlara e, ne kadar teşekkür etsem azdır. Onun için e, bu olayı burada e, kendisine, kendisine bırakıyorum. Yani e, Çetin'de çok mutlu olduk, çok mutlu kaldım. Onlar inşallah da mutlu olurlar bu akşam. Bu şekilde onlara en azından e, iyi şanslar diyorum gelecek için.
Evet arkadaşlar, Ömer abi dinlediniz.
Nereye?
Konuşması kısaydı biliyorum. Ee, şimdi ise biz videonun devamını çekmek için yola çıkacağız.
Gitmek zorundayız.
Ama siz bizim devamını izlemek için bir dört gün kadar beklemeniz gerekecek. Ee, videonun devamında görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dışarıdan bize ee, hatıra, ne derler buna? Hatıra albümü. Dışarıdan bize hatıra albümü. Şu şekilde kısaca göstereyim size. Bunu bize Ömer abi hediye etti.
Dikkat et. Araba.
Ee, iyi gözüküyor mu hayatım oradan?
Ee, karanlık ya biraz gözükmeyebilir.
Şöyle dışarıdan görüntüleri var. Dışarıdan dışarıda alakalı dışarıda alakalı bilgiler var bu albümde.
Şöyle.
Ee, buradan tekrar herkesin içerisinde Ömer abiye bize bu hediyesi için teşekkür ediyoruz. Bu anılar hiçbir zaman unutulmayacak. Hafızalardan silinmeyecek. Aynı zamanda dolaba yapıştırmalık magnetler de var. Burada bizim fotoğraflarımızın daha küçük halleri falan da var.
Wow.
Yani dop dolu bir albüm. Tekrardan
Teşekkür ederiz.
Önemli değil.
buradan teşekkür ederiz.
Teşekkürler Ömer abi.
Sen benim babamsın.
Önemli değil.
Sen benim atamsın.